Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Hepinize yeniden merhabalar. Fenerbahçe'de sular durulmuyor. Sezonun daha başı olmasına rağmen Trendyol Süper Lig'de aldığı 3 beraberliğin ardından lider Galatasaray'ın 6 puan gerisine düşen, önce Şampiyonlar Ligi'nden elenen, ardından da UEFA Avrupa Ligi lig aşamasına Dinamo Zagreb mağlubiyetiyle başlayan Sarı Lacivertli takımda ne hocanın değişimi ne de başkanın değişimi kötü gidişatı engelleyemedi. Sarı Lacivertli kulübün yeni patronu Sadettin Saran harekete geçti. Hadi o zaman detaylara bir de birlikte bakalım.
Evet, durum gerçekten de oldukça kritik. O Avrupa'daki Dinamo Zagreb mağlubiyeti zaten bardağı taşırdı sanki. Üstüne ligdeki puan kayıpları da gelince tansiyon iyice yükseldi tabii.
Hem de nasıl? Tedesco yönetimindeki 3 lig maçı, yani sadece bir galibiyet var, o da Trabzonspor'a karşı 1-0.
Aynen 1-0.
Sonrası Alanyaspor'la 2-2 ki o maçta da sıkıntılar vardı. Vardı evet. Bir de üstüne 10 kişi kalmış Kasımpaşa'yla 1-1 berabere kalıyorsun kendi sahanda, taraftar çileden çıktı resmen.
Çıkmakta haklılar yani sosyal medyayı görüyorsundur sen de. Tedesco için binlerce yorum. Gitsin diyorlar.
Görüyorum görüyorum ama sorun sadece skorlar değil gibi. Değil mi? Asıl o Zagreb maçındaki oyun felaketti bence.
Kesinlikle oyun yani takımın hücum gücü inanılmaz derecede düşüktü.
Düşüktü ne kelime. Rakamlar var elimizde. Yani akıl alır gibi değil. 18 milyon euroluk Nene diyoruz.
Evet, Nene.
Koskoca maçta rakip ceza sahasında topa dokunuşu sadece 2. Bir tane dribling denemiş o kadar.
İnanılmaz.
Kerem Aktürkoğlu desen, ceza sahasında topla buluşma 1, dribling 1, gol umuduyla aldığın En-Nesyri,
Hah, En-Nesyri evet.
rakip ceza sahasında topla buluşamamış bile 0. Marco Asensio aynı şekilde 0. Yani bu nasıl bir hücum kısırlığıdır?
Tam olarak bu işte. Sorun sadece skorda değil. Oyunun ruhunda, takımın kimyasında. O enerji kaybolmuş sanki.
İşte tam bu noktada yeni başkan Sadettin Saran devreye giriyor, öyle mi?
Aynen öyle. Göreve gelir gelmez ilk iş olarak futbol direktörü Devin Özek ve hoca Tedesco'yla hemen masaya oturmuş diyorlar.
Kötü gidişatın nedenleri konuşulmuş anlaşılan.
Tabii kök nedenleri anlamaya çalışmış. Hatta şu da konuşuluyor, Devin Özek ile yollar ayrılabilirmiş. Bu da gösteriyor ki sorun sadece hoca değil belki de.
Anladım. Yani daha yapısal bir problem mi görülüyor acaba? Peki çözüm ne? Kulislerde isimler uçuşuyor.
Hem de nasıl isimler. İki isim var ki çok öne çıkıyor. Aykut Kocaman ve Volkan Demirel.
Evet, bu ikili hep konuşulur zaten zor zamanlarda.
Kesinlikle. Saran'ın Volkan Demirel ile bir görüşme yaptığı, Samandıra'da idari bir görev teklifini yinelediği söyleniyor.
Amaç belli gibi. Çok güçlü bir sembol tabii Fenerbahçe'de.
Peki bu yeterli olur mu sence? Yani sadece idari bir rolle.
İşte orası biraz karışık. Volkan Demirel ismi çok önemli, evet. İdari rolde mi olur, teknik ekibe mi katılır o henüz net değil. Ama Samandıra'ya dönme ihtimali bile bir heyecan yaratıyor.
Yaratıyor doğru. Ama asıl bomba iddia Aykut Kocaman galiba.
Asıl beklenti o yönde, evet. Birçok yerde konuşulan senaryo şu: Aykut Kocaman artı Volkan Demirel ikilisi takımın başına geçecek.
Birlikte mi?
Evet, birlikte. Kocaman'ın sadece teknik direktörlük istediği biliniyor, yöneticilik düşünmüyor. Volkan Demirel de ona yardımcı olabilir.
Bu ilginç bir formül olurdu. Başka senaryo var mı?
Var, şöyle bir şey de konuşuluyor. Volkan önce bir başlar, belki idari belki teknik ekipte. Tedesco'yla işler hala düzelmezse o zaman Aykut Kocaman devreye girer. Yani farklı ihtimaller masada.
Anlıyorum. Yani olay artık taktik falan değil anlaşılan. İş döndü dolaştı, yine o meşhur Fenerbahçe ruhu meselesine geldi.
Tamamen öyle. Takımın kimyasını düzeltecek, kulübün DNA'sını bilen, o ruhu yeniden aşılayacak figürler aranıyor gibi.
Volkan Demirel'den beklenen daha çok bu manevi liderlik. Samandıra'nın havasını değiştirmesi yani.
Aynen. Kocaman'dansa tecrübesiyle, oyun bilgisiyle takımı tekrar o bildiğimiz çizgiye, rayına oturtması bekleniyor.
Bir nevi fabrika ayarlarına dönüş çabası gibi duruyor.
Kesinlikle öyle bir hava var. Hatta geçmişle kıyaslamalar yapılıyor. İşte Aziz Yıldırım dönemindeki gibi bir hesap sorma mekanizması yok, oyuncular fazla rahat falan diye eleştiriler var.
Evet, o eleştirileri ben de duyuyorum sıkça.
İşte bu yüzden ne kulübü, camiayı iyi bilen, o ruhu taşıdığına inanılan isimlerin göreve gelmesi sanki kaçınılmaz gibi görünüyor birçok kişiye.
Peki bu değişim ne zaman olabilir? Hemen mi?
Kulislerde konuşulan bu değişimin önümüzdeki milli maç arasında olabileceği yönünde. Yani çok yakında olabilir.
Vay canına. Gerçekten çok hareketli, çok sıcak günler bekliyor Fenerbahçe'yi anlaşılan. Sadettin Saran'ın kararı çok kritik olacak. Bu efsane isimler dönecek mi? Dönse ne olacak? Merakla bekliyoruz.
Hep birlikte izleyip göreceğiz. Takımın bu zorlu süreçten, bu türbülanstan nasıl çıkacağı, yani gerçekten büyük merak konusu, çok fazla belirsizlik var.
Şimdilik bizden bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.